Bu videomuzda da krepeden bahsetmek istiyorum. Krepe çeşitleri ve krepe açılarından bahsedeceğim. Topuzun içerisinde kullandığımız bilekten yaptığımız bir krepe vardır. Bu sadece bileğimin 360 derece dönmesiyle yaptığımdır. Bu küçük hacimler için kullanılandır. Ama onun dışında genel bir krepe atacaksak, saçı genel topuzu yapacaksak saçı mümkünse 90 derece, hatta bazı yerlerde 180 dereceye kadar yatırmamız gerekiyor. Şu an tepe noktasında 90 dereceye kaldırdım ve pudramı döküyorum saç diplerine. Burada kolumun gücüyle beraber ilk 3-4 atışı çok sıkı bir şekilde en dibe kadar vuruyorum. En dibe oturttuktan sonra yukarıya doğru hafifliyorum ve bırakıyorum. Burada yapılan genel bir hata nedir? Bu şekilde değil. Bu dip önemsenmiyor. Burası gelişigüzel yapılıyor. Sonra burada coşuyorlar. Dip oturmadığı için saldığınız zaman tutam zaten hacime kavuşamıyor. O yüzden ilk 3-4 vuruş en dibe ve kolu gücüyle vurmamız çok önemli. Bu 90 derece. Önlere geldiğimiz zaman da saçı 180 dereceye yatırıyoruz. En önden göstermek istiyorum. Ve burada yönümü değiştirip müşterimi rahatsız etmeyecek şekilde öne geçip öne doğru 180 dereceye doğru yatırmam lazım. Burada da gerekirse gene pudramı hafif döküyorum. Saçımı dibe kadar, tarağımı dibe kadar oturtuyorum. Ve çok yoğun değil. En üstte olduğum için çok yoğun değil. Bu şekilde yapıp otomatikman volümü veriyorum. Evet.